Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki, sizin en hayırlınız ailesine karşı en güzel davranandır buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın kullarına bahşettiği en değerli nimetlerden biri de merhamet duygusudur. Merhamet Rabbimizin Rahman isminin bir tecellisidir. Merhamet kalp inceliği ve gönül yumuşaklığıdır. Şefkatli ve insaflı davranmaktır. Merhamet kalpleri kin, öfke ve intikam gibi hastalıklardan temizlemektedir. Gönülleri sevgi, saygı ve affın güzelliğiyle tezyin etmektedir. Can taşıyan her bir varlığa, hatta bütün kainata muhabbet nazarıyla bakmaktır merhamet. Şiddet, öfke, kin ve nefretin yürekleri işgal ettiği günümüzde merhamet medeniyetinin birer mensubu olarak bize düşen rahmet peygamberinin mesajlarına yeniden sarılmaktır. Peygamberimiz ben ancak rahmetli, rahmet olarak gönderildim buyurması, Allah Resulü'nün ilim, hikmet ve irfan mektebinde gönüllerimizi eğitmektir. Asrımızın en büyük hastalığı haline gelen merhametsizliği bir tarafa bırakarak eşimize, çocuğumuza, anne babamıza, yaşlılarımıza ve çevremizdekilere ve bütün canlılara karşı vicdanlı, merhametli olalım. Ailemiz ve toplumumuz merhamet ocağı olsun inşallah kardeşlerimiz. Merhameti elden bırakmayalım. Çünkü merhamet etmezsek göktekiler bize merhamet etmez, unutmayalım. Allah'ın